Evet, merhabalar. Bugünkü videomuzda kış ayları geldi malum. Kombi bakımı nasıl yapılır? Öyle evinize gelip kombi bakımı yapıyoruz diyenlere gözlemlerken şuna dikkat edin. Sadece altta şurada bir filtreyi söküp cihazın ön kapağını açıp tozunu silip gidenler bu bakım değildir. Bakım yapıyoruz derseler cihazınıza ne yapacaklar? Yoğuşma giderini, dönüş filtresini sökecekler. Genleşme tankının havasını dijital manometre ile ölçerek gerekli hava ölçüsünü oluşturacaklar. Yanma odası sökülecek. Yanma odası yıkanacak. Brülör sökülecek. Brülör temizlenecek. Tam yoğuşmalı cihazlar genelde bu görseldedir. Bazı yoğuşmalı cihazlar alüminyum eşanjördür, farklıdır. Ama kesinlikle bir cihaz bakım yapıyorum diyen usta, servis, kimse gelen arkadaş kesinlikle yanma odasını sökmek zorundadır ve yıkanmasıdır. Yani iç haznenin ve brülörün temizlenmesidir. Nasıl? Şöyle. Aynen. Öbür tarafını da bir çevir. Bu şekilde buraların sökülüp temizlenip yıkanması lazım. En sonunda cihazı çalıştırıldığında da en sonunda gelen arkadaş bir teknik serviste cihazı test aşamasına alır. Yani yanma değerlerini ölçer. Verim değerlerini ölçer. Ona göre en son cihazı kullanıcıya teslim eder. Yani bakım yapılırken bunların yapıldığına, cihazların bu şekilde söküldüğüne dikkat edin. Yani sadece öyle bir filtre söküp içinin tozunu bezle silmeyle bakım yapılmaz. Bakın bu şekilde olacak. Cihazı aynen bu şekilde sökülüp temizlenmesi lazım. Plaka eşanjör sökeceğiz. O temizlenecek. Plaka eşanjörü temizliyoruz. Neden? Çünkü sıcak su verimini arttırmak için. Eğer plaka eşanjörde olduğunda zaten sıcak su verimi de düşüyor. Yoğuşma sifonu sökülüp temizlenecek. Bunlar yapılmazsa bakım tam anlamıyla yapılmamış olur. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Videolarımıza devam edeceğiz. İyi günler. Allah herkese sağlık, sıhhat versin.